Çekilin yolumdan.
Heh. Arkadaşlar yine video bitti de. Adamı ağlatıyoruz. Tamam, işime gelir.
A'da düşman görüldü.
Ağlasın ağlasın. İstediğin kadar sövsen kardeşim. Bir şu tarafa bakayım. Nereden geleceğim lan? Cypher Recep kaldı.
Hayatımı kurtardın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet'e 120 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ha, öldü bile.
Kalmadı.
Hadi geber şunu be. Yine ağlasın. Aman arkandan gelebilir, dikkat. Adam duymuyor ama bunu unutmayın. Öylesine konuşuyorum yani.
Kaldırma özelliği yok Gekko'nun. Artık şakayı bırakın.
Sage de var o.
Aga bu da herkes de yapıyorlar.
Az susun la, adam ses gelsin.
Tamam, susuyoruz. Allah Allah, 2 dakika.
Son 30 saniye.
Susuyorum zaten ben de. <laughs> Jet'e bak o. Boş ver dostum sen de.
Spike yerleştirildi.
Bir şu ahmak için ölme be ya.
Ucuzcu.
Ya şarjör değiştirmeden çıkma işte.
Taraf değiştiriliyor.
Şarjör değiştirmeden çıktı biraz da. Yoksa alırdı onu. Öyle herkes alır. Ama boss bile alır onu. Bir boss bile. Düşünün yani. Aa. Heyecandan Spike'ı unuttuk. Hazır. <laughs> Öyle espri yaptım yani. Heyecandan. Fazla heyecandan yani. Ben buradan çıkacağım. Gel şuradan çık o zaman. Aksi bir şey olursa hemen ışınlanırım buraya. <laughs>
Işınlayıcı hazır.
Neyse, aksi bir şey olunca hemen ışınlanırım. Gel Reyna, gel gel.
Dolduruyorum.
78.
Aman arkaya da dikkat. Üzümce sarımcı. Ha. Tamam, ayrımcı sarımcı kardeşim. Ya jet ile mi hakikaten be ya? Şuna bak.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Ve kapanış.
Burada boyutlar arası doku zayıf. İşime gelir.
Ha, işine gelirmiş. Veya yok, senin işine gelir. Evet, tam hafif kalkan aldım. Sniper aldı aldı, şimdi iyi oynamaya bak.
Dolduruyorum.
Işınlayıcı hazır.
Evet, tabii çok çok aldı.
Bol şans dostlarım.
Gaza geldi adam.
Burası.
Bayağı ağlattık ama. Tamam, ölebiliriz. Ölebilirsin kardeşim, oyun amacı bu değil mi zaten? Ya öleceksin ya hayatta kalacaksın. Öyle oç falan ne oluyor yani? Neyse, reportladım zaten. Ceza yer inşallah.
Bir düşman kaldı.
26.
Oç bak yine. Cypher'ı reportladım bu arada. Ha, takıma yok öyle.
Dolduruyorum.
Çıkartın o kafana.
66 vurdu. Kolunu sikeyim.
Özür
Aldım işte.
Dolduruyorum.
dilemek isterdim ama maalesef can verdi.
Bana mı dedi acaba?
Onlar birer pil ve benim şarjım
Ha, bana ilerliyor. Daha demin
Chamber Spike al.
hakikaten de öyle.
Başlıyoruz.
<laughs> Bir mal diyor, aman bir oş diyor. Bir helal. O anlayamadım ki sayfasını. Bir şimdi helal diyor. Yok eyvallah, eyvallah falan yok. Sana. O ne öyle? Ha, bu tarafa geçtim gördü. Tamam ben
Tamam oradan tamam.
114.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
ya hileci falan değil ya.
Spike yerinde.
Bak yine hoş diyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Tek tabanca.
Helal.
nafile çabalar.
Hadi bakalım ufaklık, coştur bizi.
Hakikaten de öyle. <laughs> Yine hoş dedi bak. Neyse.
Dolduruyorum.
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 Hızlı ol.
Ultim hazır sayılır.
İstediğini derim.
Çekilin yolumdan.
Çocuk diyor.
Şaşkın hazır.
Belki bir sesi var herhalde. E işte ağlasın dursun veya.
Ultim hazır.
İndi.
A'da düşman.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Şimdi ne dedi ona?
Gözlerini kapatalım. Öyle kolay kolay ölmem.
Silah var.
Ben gayet Ares'e falan oynamıyorum.
Sakin olun çocuklar.
Normal silahla oynuyorum değil mi?
Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Yes Spike'ın. <laughs>
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Hakikaten.
Dolduruyorum.
Nasıl Spike? Ya takımı jet taşıyor.
Artık ölü sayılır.
Kötü seviyor be ya.
Ay Gekko Spike al.
Ya biz Cypher adama be ya. Ağlayıp ağlayıp duruyor.
Spike bende.
İstediğini der.
Spike bende.
Spike düştü.
İster helal ister hoş. <laughs>
Şaşkın uçuyor.
Şaşkına da bulamadım.
Çok eğlenceli.
Dolduruyorum.
Hakikaten de çok eğlenceli. Şu replikler hoşuma gidiyor be ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım.
Aynen Spike aldım. Bak anca Odin bak. Cypher'da başka türlü alamıyor.
Bir düşman kaldı.
O da. Helal.
Öyle kolay olamaz.
Dolduruyorum. Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Hakikaten ya. Neyse bir daha, şimdi bir daha yapacağım.